Tuzla Belediyesi tarafından düzenlenen Kitap Günleri 22 Kasım'da Tuzla Sahil Tören Alanı'nda kitap severlere kapılarını açıyor. Tuzla Sahil Tören Alanı 22 Kasım 1 Aralık tarihleri arasında Tuzla Belediyesi Kitap Günlerine ev sahipliği yapacak. Açılış için gün sayan Tuzla Belediyesi Kitap Günlerinde 83 farklı yayın evi yer alacak. Fuar boyunca 400'ün üzerinde söyleşi ve imza günü düzenlenecek. Ayrıca yazarların yanı sıra müzik dinletisi ve masal atölyesi gibi etkinliklerde kitapseverlerle buluşacak. Kartal Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü tarafından başlatılan Malzemeni Al Gel Atölyesi kapsamında Kartal Belediyesi'ne bağlı kültür merkezlerinde açılan atölyeler ilk derslerini yapmaya başladı. Uğur Mumcu ve Soğanlı Kültür Merkezi'nde açılan özel sınıflarda gerçekleşen atölyelerde hocaların desteğiyle üretim yapan kadınlar birbirinden güzel çantalar ve tel kırma ürünlerini ortaya çıkarmaya başladı. Ataşehir'de günlük 500 tona yakın çöp toplanıyor. Ataşehir Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü 400 kişilik temizlik ekibiyle ilçede her gün 1674 noktada çalışmasını sürdürürken yapılan çalışmalar kapsamında ortalama 500 tona yakın çöp toplanıp bertaraf ediliyor. Ataşehir Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ilçede 7 bulvar, 175 cadde, 1491 sokak ve bir küme toplam alan olmak üzere 1674 noktada temizlik işleri gerçekleştiriyor.